Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine çok güzel bir gösteriyle karşınızdayım. Elimde gördüğünüz üzere elli kartlık bir iskambil destesi var. Şöyle inceleyelim. Hepsi birbirinden karışık ve gerçekten benim en sevdiğim destelerden birisi Talihu. Siz de almak isterseniz, yani gerçekten çok güzel bir deste. Hissiyatı olsun. Ben çok seviyorum yani. Hatta birazcık karıştıralım şu şekilde. Evet. Şimdi yine karşınızda çok güzel bir gösteriyle karşınızdayım. Şu şekilde dört tane arkadaşımı kullanacağım bu gösteri için. Gerçekten benim sevdiğim oyunlardan birisi. dört tane arkadaşımı kullanacağım bugün. Evet arkadaşlarım gördüğünüz üzere burada. Şimdi desteği rastgele kesiyorum. Hiç fark etmez. Herhangi bir düzen, herhangi bir şey yok. Hatta son bir kez daha karıştıralım şu şekilde. Beraber. Bütün deste birbirine giriyor. Hatta birazcık daha karıştıralım. Şu şekilde iyice karıştırdık. Birbirine girdi ama olsun, sıkıntı değil. Evet. Şimdi desteği dört eşit parçaya bölüyorum. Şu şekilde. Hiç fark etmez. Hatta eşit olsun. Şöyle. Heh. Birinci arkadaşım için şu şekilde alıyorum. üç tane kart alacağım buradan. Birinci arkadaşımı bu üç kartın altına koyuyorum ve şu şekilde desteği rastgele karıştırıyorum. Bu arkadaşım bu destede kayboluyor. Bir üç kart daha alıyorum. Diğer arkadaşımı alıyorum. Destenin altına katıyorum. Bu arkadaşım da burada kayboluyor. Bir üç tane daha kart alıyorum. Sırada bu arkadaşım var. Bunu da şu şekilde buraya koyuyorum. Ve hatta bunu da aynı şekilde onlara yaptığımız gibi karıştırıyorum. Son üç kartımı alıyorum. Bütün papazlar gördüğünüz üzere destelerin arasında karıştı. Son papazımı da şu destede karıştıracağım. Ama bu sefer çok farklı bir şey yapıyorum. Kartlarla şu şekilde biraz oynadığım zaman sallıyorum ve bütün papazlar tekrardan elime gelmiş oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hakikaten çok güzel bir oyun. Ee, yakın zamanda açıklamaları da gelecek bu oyunun. Yani çok güzel bir oyundu. Eğer beğendiyseniz çok teşekkür ederim. E, abone olmayı kanalıma unutmayın. Ee, videoyu beğenirseniz de sevinirim. Sihirle kalın. Teşekkür ederim.